Sayın Belediye Başkanı, saygıdeğer Kent Konseyi Genel Kurulu üyeleri ve basın mensubu arkadaşlar. İlçemizin gelişimine önemli katkılar sunacağına inandığımız Kent Konseyi Başkanlığı'nı şahsıma layık gördüğünüz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kent Konseyi'nin oluşumunda özel bir çaba harcayan Belediye Başkanımıza da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Önceki anlatımlardan da anlaşılacağı gibi meclis ve çalışma grupları tamamen Erzin sevdalısı, Erzin'e hizmet etmek isteyen gönüllerden oluşacaktır. Erzin'e hizmetin bir bedeli var. O da Erzin'i karşılıksız sevmektir. Kurulacak olan meclis ve çalışma gruplarını çok iyi çalıştıracağız. Gerek büyükşehir, gerekse ilçe belediyemizin yapacağı hizmetlerin yerinde, zamanında yapılmasında takipçisi olacağız. Kent Konseyi bir siyasi oluşum değildir. Yerel yönetimin halk için daha sağlıklı, daha verimli, daha çağdaş hizmetler üretmesini ve katılımcı, gelişmeci bir yerel yönetim anlayışının gelişmesine ve uygulanmasına yönelik çalışmalar içinde olacağını bilinmesini istiyoruz. Sizlerle birlikte yeniden yeni bir Erzin'i kuracağımıza inanıyor ve hepinize saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.